Afyon akşamında bizleri yalnız bırakmadınız. Ee, hiç alışık olmadığımız tarzda bir konser hazırladık sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Kusurlar affola. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Sahneye davet ediyorum efendim. Güçlü alkışlarınız Turkuaz Medya için.
Efendim sağ olun, teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Tangolar konsepti daha önce Afyon'da icra edilmemiş bir konseptti. Ee, biz Türk tangoları ve kantolarının seçkin eserlerine yer vermeye çalıştık. Çok kuvvetli ve çok güzel bir koroyla ve çok kaliteli sazende arkadaşlarla bu işi başardık. Ee, gördüğünüz size teveccüh de gayet güzeldi. Çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz.
Peki alışık olmadığımız bir konser tarzı dediniz. Bunların devamı gelecek mi?
Ee, Aksam olarak biz zaten hem Türk Sanat Müziği topluluğumuz hem de Türk Halk Müziği topluluğumuz konsept ve tema üzerine konserler planlıyoruz. Ee, bu da tangolarla alakalı bir temaydı. Ee, bundan sonra da farklı temalarda konserler yapmaya devam edeceğiz. Sizin vesilenizle koromuzda yer almak isteyen dostlara da buradan davet verelim. Gördüğünüz gibi gayet kuvvetli ve güçlü bir koromuz var.
Süper, tebrik ediyorum.